Rastlarsan gözleri yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor annem annem. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor annem annem. Bir yar için seni terk edip gittim. Vicdanıma bir sor ne acı çektim. Bir yar için seni terk edip gittim. Vicdanıma bir sor ne acı çektim. Ben kendimi sana emanet ettim. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor annem annem. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor annem annem. Rastlarsan gözleri yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor annem annem. Ne sevgiler geldi geçti kalbimde, kimseler anlamadı halimde. Senin hasretini duydum derinde. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor annem annem. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor annem annem.